Evet arkadaşlar, bugün sizle birlikte Game Mode'da gezerken değişik şeyler bulduğum bir video hazırladım sizin için. Ondan sonra çok bıdı bıdı yapmayalım. Ondan sonra dediğim gibi bu evler yan yana. Köylü arkadaşlarımız bu evleri yan yana yapmışlar. Yani ben anlamadım. Şimdi bunun arsası bunun arsasıyla yan yana mı? Yoksa bu arsa direktmen bir arsa mı, ortadan ikiye mi bölmüşler? Gerçekten bilemiyorum. Ve öbür yapı hilesine geçiyorum. Evet arkadaşlar, bu yapı hilemiz ise pillager'ların, yani yağmacıların bir tane akıllılığını söylemek için bunu çektim. Burada yağmacılarımız, yani pillager'larımız burada bir tane akıllılık yapıp nehirin altına doğru binayı temelini çok alta doğru yapmışlar ki bina güçlü olsun, depremde yıkılmasın diye. Ama ben bu binayı patlattım. Hadi öbür yapı hilesine geçelim. Evet arkadaşlar, öbür yapı hilemize geçtik. Bu yapı hilemizde bir tane gördüğünüz gibi kanyonun içinde bir tane arı yuvası buldum. Bu çok nadir olabilir ama öbürlerinde bundan daha nadirleri olacağına emin olun. Burada bir tane arıcığımız da var. Bakın hatta bal bulmuş şeyine, kovanına doğru gidiyor. Çok boş yapmayalım. Hadi öbür yapı hilesine geçelim. Evet arkadaşlar, bu yapı hilemiz çok değişik bir yapı hilesi. Burada gördüğünüz gibi bir kanyonun içinde bir mağara var ve mağaranın yanında ise bir tane spawner var. Ve bunun yani bu çok değişik gözükebilir ama yani bundan da değişiği var. Onu da size söyleyeyim. Çok değişik olanlarını çektim sizin için.
Hadi öbür yapı hilesine geçelim. Evet arkadaşlar, bu yapı hilesini çok şey göremezsiniz ama böyle görünmez kalmıştım, o yüzden şeye gözükmüyor. Ama bakın, bakın gördünüz mü? Burada bir böyle üzgün surat gibi bir şey var. Yani mağara var ama üzgün surat gibi duruyor. Burada da bir tane su göleti var ve lav göleti var. Sanki su göleti ve lav göleti bir göz ve alttaki mağarada üzgün bir surat gibi gözükmüyor mu? Hadi öbür yapı hilesine geçelim. Evet arkadaşlar, bu yapı hilemiz en değişiklerinden. Burada bir tane köy. Köy evi. Bir tane köy var. Ve yanında da yağmalanmış bir köy var. Ve burada bir tane terk edilmiş portal var. Ve burada böyle bir tane küçük mağara gibi bir şey var. Bilerek çekmedim ama değişikmiş. Hadi öbür yapı hilesine geçelim demeyeceğim. Çünkü bu da aynı fotoğraf ama daha değişik versiyonu gibi bir şey. Ama yine de hadi geçelim. Yine aynı yer. Bakın gördüğünüz gibi yine aynı evler. Yine aynı yer. Yine bir tane köyü var. Yanında terk edilmiş bir köy. Ve terk edilmiş portal. Ama burada bir kanyon. Çakmaktan çok gözükmüyor olabilir. Burada uçan bir tane çimenlik. Ve yani sayacak olursak uçan ada gibi bir şey, kanyon, terk edilmiş köy ve normal köy ve bir tane değişik bir mağara ve bir tane de terk edilmiş portalımız var. Boş yapmayalım. Hadi öbür yapı hilemize geçelim. Evet arkadaşlar, bu yapı hilemizde gördüğünüz gibi çok değişik. Ama size bunu anlatayım. Şimdi bu kanyon ama bu da bir kanyon. Şimdi bu nasıl kanyon diyebilirsiniz. Ama bunun aslında kanyonun üstünü çimen tabakaları örtmüş. Aslında bu kanyon aynısının birazcık kısası burada. Ama bu kanyonun da uzun resmi var. Hadi uzun resmini göstermeme izin verin. Evet arkadaşlar, o uzun kanyonun resmi de buradaydı. Şu anda videomuzun sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi hep seviyorum ve sevdim de. Hadi bye bye.